iman edenler Allah indinde onların makamları, mertebeleri yüksektir. Allah'a iman etmeyenler de onlar da Onların akıbeti kötüdür. Dünyada yaşarken insanlar doğru yolu bilirler. Ya evet, doğru zannedikler şeyler var, doğru yol var. Yenilerin kafalarına göre başka yol var. Ona giden ya saadete gider ya şakavete, şakavet dedi ya cennete gidecek ya cehenneme. Onun için Allah Azze ve Celle insanlara İki yol göstermiş. Doğru yola gelin diyor. Yol cennetime gelin. Huzur yerine gelin. Güzelliğe gelin. Sakın şeye, şeytana uyup da o yola gittim şakavet olun, cehennem yoluna gitmeyin diyor Allah Azze ve Celle. İnsanlara zulmetmez Allah Azze ve Celle. Muhakkak onun sözü haktır. Yola gelen onun bu güzellik ilel ebed, ebediyete dünyada ilel ebed derler şu ebed ne? dedi demek sonsuzdur demek. Dünyadaki ilel ebed dedikleri ölene kadar. O ölümden öldükten sonra esas hayat onun için bu o yol o yola giden ee, sırf evlene kadar değil, öldükten sonra da esas hayat. Onun için muhakkak insan Allah akıl vermiş, fikir vermiş, doğru yolu düşünürse, dinlerse o yoldan çıkmaz, o yolu takip eder ki sonra selamet olsun, dünyada da selamet olur huzurlu olur. Ahirette de saadete kavuşmuş olur. Allah hepimizi doğru yoldan çıkarmasın. İnsanlara da hidayet versin. Çünkü şimdi insanlar e, demokrasi var diyorlar. Bilmem ne var diyor. Ben şöyle düşünüyorum. Benim fikrim böyle. Ben şey fikrim, Sen fikrin sana kalsın. Allah Azze ve Celle'nin yolundan git. Allah'a yardımcımız olsun. Amin Allah'a tevfik. El Al Fatiha.